Merhaba arkadaşlar. Bugün ben hayvancıkla paraşütle atlayacağım. Hayvancıkla.
Neydi ama hayvancıklar?
E, kartalla şey.
Hangi oyun ama?
G T A beşte
He, G T A beşte
paraşüt açacağım.
evet, kuş olup uçacağız. Sonra başka bir hayvan seçeceğiz.
Ben canım gitti azıcık. Daha demin <laughs> yapamadım.
Ee, paraşütle aşağı atlayacağız.
Evet.
Tuncay yeni öğrenmiş paraşütle atlamayı. Çok hoşuna gitti.
Çok mu?
Nereye gitti kuş?
Kuş gelecek şimdi. <laughs> Ben gidiyorum.
Uç bakayım. Daha uçmadan çarpacaksın gibime geldi.
<laughs> Yok yok.
Çok dikleniyor bu füze gibi.
Ay azıcık daha.
Binaları geç bence. Ha, yukarıda helikopter, uçak var.
O polis. Aa, bu uçak değil ama polis değil. Hadi gidelim, süzülelim böyle. O sahil.
Hmm, ne güzel manzara.
Sahile dur, sahile şurada tam açacağım.
Tamam, hadi git denize atla.
Tamam.
Balık ol, denize atla.
Ama ama ölürüm ki havada.
Uuu, süper.
Havada ölüyor mu?
Havada ölür mü balık?
Evet.
Yüzen başka ne var?
Ördek yüzmüyor. Ölüyor suya gidince.
Hayır, başka suda yüzebilir. Adam ol, adam yüzer. Köpek de yüzer.
Doğru. Ya adam olacağım adam.
Tamam, o çok yavaş gidiyor bu kuş. Biraz kanat çırp, hızlı gitsin.
Yine yavaş. Şu bataklık yer var. Oraya inemem ama çok zor. Tamam insan. Aa, havalimanı da var.
Boş ver, sen sahilde atla.
Ya burada atlasam yetişir miyim oraya?
Buradan atla. Yok, biraz daha git kumun üzerine doğru.
Tam kumun oraya mı geleyim?
Hı hı.
İleriye gidemem. O zaman şuna düşeyim.
Tamam, yüksel biraz. Orayı tutturamazsın ki.
Tutturum ben.
Kaç kere ömründe atladın zaten. Her atladığında ölüyorsun.
Arkadaşlar atlıyorum.
Hadi atla bakayım. Kazan mübarek olsun.
Ah!
Yine kuş oldun. <laughs>
Tekrar oldum, durun. Kediyle mi? İnsan. Bununla olayım. Gidiyorum. Bir, iki, lik, üç.
Vay, Fenerbahçeli oldun.
Oh, oh. Şuraya inebilir miyim? Denize ineceğim.
Bence sen suya ineceksin. Bak insanlar yüzüyor mu orada? Bir şeyler var.
Ada Park'ın oraya ineyim mi?
<laughs> Luna Park. Evet, bizim burada Ada Park olduğu için Tuncay Luna Park diyor. Şey, Ada Park diyor.
E ben ne yapayım?
Çarparsın ama bak, çarpacaksın, öleceksin şimdi. Ha, takıldın.
Makafak!
Ölmeyeceğim. Çok alçak çünkü.
Aa,
Oha geldim lan. Sahile geldim arkadaşlar paraşüt.
sert iniş oldu.
Evet çok güzel oldu ama geldim. Binelim mi dönme dolaba? He?
O niye deli dana gibi dolanıyor? Kafayı vurdu ya, kafayı yedi Tuncay bu. Niye koşuyor?
Ben gidiyorum ben.
<laughs>
Ben yürütüyorum. Trene binelim mi?
Çocuklar gibi sevindi ya.
Trene binelim mi?
İstediğin yere bin Tuncay. Biletin var mı?
Ver ver. <laughs> Cebimde. Ay buradan girelim.
Tren çarpmasın.
Ya baba öyle tren değil ya.
Nereye?
Ada Park'ın treni. Arkadaşlar bizim Ada Park'ta böyle şey değil, sahilin üstünde değil. E'ye basacağım. Arkadaşlar. E, e niye vuruyorum lan?
Bilmiyor. Dayak atıyor.
Hayır, E'ye basınca biniyordu. F miydi?
Ya bilmesini bilmiyorsun, bize oyun tanıtıyorsun.
Hayır, bindim bir kere. Nasıl bilmeyeyim, bindim.
Demek ki bu hareket etme sırası da yok bunda.
Hayır var. Akşam diye adam yok ya. Baba.
Bilmiyorum.
Evet ben biliyorum. Bir kere daha böyle geldim akşam. Sabah geldiğimde oldu. Boş ver ya. Şu yukarıdan aşağı paraşütle atla.
Oradan atla paraşüt açabilirsen tabii.
Evet doğru. Rüzgarla bir kere buradan paraşütsüz atladık. Baba. Ay geri iniyorum.
<laughs> Şu yandan atla.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Direkt F'ye basacağım.
Direkt atlamadan açmaz ki.
Açar.
Bak.
<laughs> Direkt indim.
Bir atlamasını beceremedi.
<laughs> Direkt indim lan.
Kafa üstü çaktın adamı.
Yes cabbage. Çık çık çık. Çık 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 çık. Ceket ceket ceket. Ceket. Hangisini bineyim? Kırmızı. Ferrari.
Hadi bin de kapatalım.
Hayır ya dur. Azıcık bir arkadaşlara göstereyim.
Arkadaşlar yeterince seyretmiştir.
Arkadaşlar bakın şimdi. Şu rampadan uçabilir miyim sizce? Uçamam. Wow wow. Burada aç açar mı? <laughs> Jet ski açar.
Hoşça kal yapar.
Abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Like.